Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi üç. Hiç Temmuz ayına benziyor mu şu hava? Şuraya bakın. Temmuz. Adı Temmuz. Ama burası Bolu. Her şey Olu. Görüyor musunuz? Çal gözükmüyor. Şu karşıda gözüken yer, şöyle biraz büyütelim. Elemen Yaylası. Evet, burası Çıplak Tepe. Evet. Manzara bu. Siz nasıl yorumlarsınız bilmiyorum artık. Şöylecene bakın. Benim bu canavarım olmasa ben buralara nasıl gelirim? Aslan parçası. Evet. Burası karşısı Büyük Kuzu. Görüyor musunuz? sekiz Temmuz tarihinde ki hava bu. Evet. Yorumlar sizden.